İzleyenler var, bir de Ruslar var. Ayrı düşün.
You thinking what I'm thinking.
İşte böyle.
Anam neye biniyoruz görüyor musun?
O kompetitif akar kardeşim.
Jet ski'ne biniyoruz. Jet at.
Jet ski. <laughs> Onu hatırladım ya. Şey bir tane nerede, Manisa'da mı? Jet ski yoksa at ski var <laughs> diye at sürüyorlar.
<laughs> Hadi lan.
Aynen. <laughs> YouTube'a girin arayın arkadaşlar.
Vay be.
Bu bildiğiniz haber bülteninde çıkmış bir haber. Jet ski yoksa at ski var.
<laughs> Bir de şey var. Alperen'in götünün kılıyım var.
<laughs> KS.
Biliyor musun onu?
Ha yok, onu bilmiyorum. Alperen'in değildi ama galiba ya.
Evet.
Ne oldu ki?
Ne
<laughs>
kadın teyzemizin biri <laughs> yurdum insanı.
Götünün kılı.
Öyle. Ha. Biliyormuş öküz.
Tamamdır. Ama Alperen dedin ya, o yüzden. <laughs> Onu bilmiyorum.
Ah!
Aa, Master Rush.
Ölüyorum.
Ölümlü dünya ya. Her canlı ölümü tadacaktır kardeşim. Aa, ben de ölüyorum.
Ölümlü dünya, ölümlü insan. Ah, gamer olsan. Ha.
<laughs>
Ah, yine öldürüyordu şerefsiz ya. Bir adam geldi dolandı dolandı haritayı geldi beni bıçakladı ya la.
Bir gusül abdesti nasıl alınır diye link atmam lazım sana o halde. Şey, <laughs> Dota oynarken atıyordum ya millete.
<laughs> Galiba ağzıma burnuma vermeyi unutuyorum.
<laughs>
<laughs> Ondan oluyor bunlar da.
Yalnız bununla ilgili bilmiyorum da az önce söylediğinle ilgili muhtemelen müstehcen espri yapacaklar kesinlikle.
Nereye götüreceğiz? Ha. Oha o ses ne?
Ayrıca anlatım bozukluğu yaptım.
Allah! Vur şunu vur, ağzına tükürdüğüm vur. Çok konuşma. Ağzına. T'ye bassana öküz. <laughs> Öküzün oğlu diyecek.
Beni kaldırır mısın? <laughs> Sağ ol kardeşim ya.
T'ye bas T'ye, hemen T'ye bas. Ha hayvanın oğlu ya.
Bastım. Lan arkamdan sıkıyor. Ananı satayım.
Hay dalanı. La amına kodum sonunda la. La. Öleceksin kesin öleceksin.
Ya of.
Tamam.
Kendime basmıştım ya.
Ne var? <laughs> Ne bastıydı?
Şeyi. Boost basmıştım.
Ya.
<laughs> O copyright yok. Biz niye jet ski'ne binmiyoruz? Var işte.
Şurayı yıkacağız, patlatacağız, öyle bineceğiz. Öküz bomba getiriyoruz ya. Kuyruklusu.
Şu <laughs> Bak sen soldakini, ben sağdakini kardeşim.
Ha.
Ama sağda kimse yok.
Ya demek ki öldüklerim. Aha buradalar hepsi. Hadi soldaki ben, sağdaki sen.
Dur bekle.
Göründün gerizekalı.
Evet.
Of, headshotlar akıyor ya.
Lan dur be hayvan.
Ne oldu?
Lan dur, ağzına tükürdümün oğlu. Ya of.
<laughs> Oğlum oralara kadar niye gidiyorsun sen? Allahu Ekber.
<laughs> Reflekse bak.
<laughs> Oo. Ah ah ah, merminin biteceği yere tüküreyim.
Ha?
Mermi bitti ya. Abi abi, arkacı.
Allah!
Arkacılar her yerde.
Öldü.
Arkacı derken.
Bugün çok çenen çıkıyor.
Ay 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 oy. Pardon kardeşim. Ne diyordun?
Yok bir şey ya, yürü. Koru lan beni.
Çok çenem mi çıktı?
Oğlum bu ne ya? Biri bağırıyor, maçete mi geldi yine? Böğürüyor hatta.
Pompalı pompalı gelmiş hayvan.
Kınıyor.
Allah belanı vermesin. Yıllar geçti. T'ye bassana bir kardeş.
Olmuyor herhalde. Süresi dolmamış.
Tüh.
Sen de bak sen.
Ben bastım çoktan. Köpek geliyor yalnız, dikkat.
Anam iç sesi geliyor bak, dikkat et.
Aynen.
Oğlum bana geliyor kesin bu ya. Vallahi bana geliyor.
Sana geliyor. Sana geliyor kardeşim.
Anam. Neyse içeri gireyim de. Köpek rahat dur. Neredesin lan?
<gasps>
Oğlum köşeye sıkıştırdık pezevenk ya. Nerede oğlum köpek, öldü mü?
Köpek burada dışarıda. <laughs> Sevişiyorum. <laughs> Ha tamam. Yani sevişmek derken arkadaşlar Barış Manço'nun şarkısındaki sevişmek. Diyor ki kuzularla keçiler sevişiyor mu? Alt saçlarını taramak gerek. Sana güzelim eşeğim.
Bombayı aldım.
Bir güzel...
Lan dalağını sikerim bir sus ya.
<laughs> Allah, copyright yok.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Yaşasın. Söylüyor.
Şunları bir öldür. Bombayı aldım, koruyan yok. Lan oğlum bir vur onu. Ha.
Dur dur tamam burada. Altımda var galiba. <laughs>
3 gündür Skype'a girmiyorum. Hiç sövmediydim 3 gündür bak. Çocuk beni sövdürüyor illa ya.
Bence Mumble'la alakalı.
Lan şunu vur, şunu vur, şunu önüm.
Göremiyorum. <laughs> Gördün mü?
Vurdun mu la bebe?
Evet. Sen bana bebe diyemezsin.
Sebep?
Çünkü ben baby'yim.
Sen Justin Bieber siksin amına kodum.
<laughs>
<laughs> Tabii sikebilirsin. <laughs> Neyse çok karıştırmayalım.
Bence copyright'tan daha fazla kaybedebileceğimiz şeyler var.
Fanları vardır şimdi.
Pardon arkadaşlar, durdurmak durumunda kalmıştım. Şimdi devam ediyorsan. Neredesin kardeş?
Arkadaşlar.
Arkadaş. Yalnız bulamıyorum ya. Hiç adam kalmadı diyecektim.
Yutkunuyorum.
Gerizekalı. Bombayı kim taşıyordu?
<laughs> Yar.
Bombayı abin taşıyordu. Koydu oraya, patlattı, görüyorsun yani. Bu da benim size son hediyem olsun.
Oo. Burada hizmet veriyoruz. Siz de videoyu beğenin. Hacı bir dakika, sen kız olmuşsun galiba.
Kes orada. Hayır ya.
Değil misin?
Hayır, Michael'ım ben. Mikail'im ben. Mikail.
Mikail. Aa bir dakika, restikiler arkada kaldı.
Lan. İttirme hayvan. Lan ağzını. O.
Oo.
Ne var?
<laughs> Ne oldu?
Allah, yanlış yola saptım.
<laughs> Kötü yola düştü adam.
Allah'ım yarabbim. Ya <laughs> Alperen ya. Senin ben.
Ne oldu? <laughs>
Ya Alperen ya. Bekle lan.
Oha çarptım. Ya Allah'ım ya Rabbim, ben de fail yaptım. Bombaları toplayıp <laughs>
<laughs> Aynı fail bana da oldu galiba. Bombayı getirmedik oğlum biz.
Kardeşim Oğuz.
Şelaleden nasıl ana çıkılıyormuş.
Oha somon balığı gibiyiz. Bir dakika, somon yapmıyordu galiba bunu, alabalık yapıyordu. Ya şu yukarıdan bombaları alacağız hacı. Ondan sonra şey yapacağız. Akacağız yani.
Ha.
Akıcı.
Bombaları mı alacağız?
Bombaları hı.
Oğlum bu puan muan veriyor bunlar, ne bu?
Evet seni geçiyorum şu. Ah. Lan sen beni geçiyorsun. Ya ben seni geçtim. <laughs>
Allah'ım ya. İlla tecavüz edecekler.
Tecavüz kaçınılmaz. Cemil yapma Cemil, ne yapıyorsun? Cemil.
Ne Cemil'i ya?
<laughs> Cemil. Cemil'i bilmiyor mu lan?
O kim?
Var ya Cemil. Müjde Ar.
Ha.
Cemil.
Kafa kıstırma bak.
Ha.
<laughs>
Şey Amerikan <laughs> güreşi. Tamamen Amerikan güreşi.
Sen niye soyad veriyorsun? Vicdanım deseydin anlardım.
Hmm.
Oğlum biz çok şey kaybedeceğiz bu videodan sonra.
Ya abi bilmiyorum ya. Abi kafamız gitti.
İnsanlığımızı kaybettik ben.
Önemli olan insanlık değil ya. Değil. İnsan kalabilmek diyecektim.
Arsız bela.
<laughs>
Müjde arsız.
Bunu duymamış <laughs> olayım. Müjde arsız nedir?
Ya oğlum jet ski şelalede takıldı kaldı ya.
<laughs>
Oh çıktım.
Oh.
<laughs> Motor yandı jet ski'nin.
<laughs>
Jet ski'nin. <laughs> Oğlum harbi takılı kaldım. Bak bir.
Hani lan?
Aha düzeldi.
Bombayı düşürdü diyor ya.
Oğlum ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Şu atlamak için yerler var ya.
Ha.
Oradan atlayacağım diye yavaş girmişim azıcık. Takıldıydım biliyor musun? Tepesinde kaldım.
Kardeşim işte bu senin farkın. Tarzımız farkımız. Yalnız bombayı ben alacağım. Puanı ben kapacağım.
Ama bombayı...
<laughs>
Sen de var ki zaten bomba. Öküz.
Allah cezanı vermesin.
Allah takla attı. Ya bomba yine düşecek. Allah'ım. Allah'ın cezası.
<laughs> Gidiyorum. <laughs> Gidiyorum. Bombayı koymaya gidiyorum. <laughs> Lo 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 lo. <laughs> Bana 600 XP, sana 0 XP kardeşim.
Ben AFK'ydım oğlum. AFK'ydım.
EFK.
Kill beyin. Ölü beyin. Dead beyin. The death space. Fucking crazy. Hey, I just fuck you. You fucking crazy. To my dick. Love my dick baby.
Ya bir <laughs>
<laughs> I just have so white so.
Arkadaşlar keşke söylemeseydiniz copyright yok söylediğiniz şarkılarda diye. <laughs> Öncesi daha güzeldi yine.
Ali kavak kesiyor. <laughs>
<laughs> Yalnız ne yapacağız? Bir dakika, ben oyunun hikayesiyle ilgili hiçbir şey anlamıyoruz biliyorsun değil mi?
Anlayaydın iyiydi.
Siper anlayamazsınız o şarkı söylemesi, o uydurması.
Anlayamazsınız. Beni en çok çeken
Yalnız şey ya.
adamın yaptığı dalga, kafasındaki köpürtme. Of. Asist yazdı. Senin ağzına tükürürüm çocuk. Neredesin sen?
<laughs> Yokum.
Tam kafasını ok sıktıydım. Aa. Oğlum PvP aç ya.
<laughs> Öyle bir şey yok ya. O oyunu yeniden mi yazalım? Sağlık olsun ya. Sen de Minecraft'ta artık şey yaparsın. Ödeşirsin. <laughs>
Ya da ben sen hard disk almaya geleceydim herhalde.
Orada PvP var ya. Hard disk mi?
Ha, eve gelecektim.
Ne zaman? Hangi hard disk?
Orada da ödeşebilirsin. Allah! Bak çocuk senin.
<laughs> Gene mi asist?
3 tur asist lan. Oha! Juggernaut çıkar çıkmaz beni vurdu.
Uuu. Gel bakalım. Seni kaldırayım da.
Şunu bir yakalım ya. Ne yapıyor bu liseli? Yak şunu.
Vallahi ya. Allah cezanı vermesin, ben daha liseliyim galiba.
Aha silah ne lan? Ha.
Güzel mi silah? Yalnız arkada Allah.
Hayır bok gibi.
Allah. Allah. Sağ ol kardeşim.
TT. Kötü.
Şuradan mermimizi bir yenileyelim. Akalım şu taraflara doğru. Az önce ne yaptık ya biz? Abi. Önceki videoda kaldı belki ama.
Heh. Acık. Ha.
Kafayı yedik ya.
Neyin kafası?
Cidden kafayı yedik. Saçma, o kadar saçma <laughs> konuşuyorduk ki.
Yo. Sensin salak.
Ha, ben kendim de olabilirim, bilmiyorum, doğru.
Hala <laughs> konuşuyoruz bence saçma.
<laughs> Arkacı of pusu yapmış.
Kutu mu?
Pusu pusu. Beni kaldırın. Camiye yardım. Camiye yardım.
Boş geçmeyelim.
Boş geçmeyelim. Camiye yardım.
Ben de anlamadığım şey niye hep kız Kur'an kurslarına yardım oluyor anlamıyorum onu.
Lan. Bilmiyorum ki. Erkek Kur'an kursları da var ama kız Kur'an kursları yatılı oluyor galiba, o yüzden.
Al bakalım.
Ha, kaldırmışsın beni. Dur bakayım.
Götünden kan aldım. Öyle kalktım.
<laughs> Kan verseydin o daha iyi bir tedavi olurdu. Olmaz mıydı?
Benim aşı... Ha?
<laughs> Hayırlısı ya.
Ya beni konuşturma çocuk.
<laughs>
Sen beni küfür etmeye teşvik ediyorsun şu anda.
Küfre teşvik eden arkadaşlarınızdan uzak durun diyorlar. Sizi kötü alışkanlıklara sevk etmesinler. Arkadaş <laughs> ortamınızı iyi seçin. <laughs>
Arkadaş. Neyine?
Ortamı. Cigaraya falan başlama diye seminer veriyorlar ya polisler.
Ha.
Onlar da işte. Arkada cigaracı.
Cigara mı? Sigara mı? Ha.
Öldün galiba. RPG varmış.
Of.
<laughs> Ne oldu sana? <laughs> Sen niye böyle çok ölüyorsun?
Sen var ya kulağımı şey yapıyorsun şu anda. Yoruyorsun beni. Dinlerken yoruluyorum seni. <laughs>
<laughs> Benim şu an diyafram kasım felç ya.
Hadi.
O kadar kötü durumdayım.
Bu sefer güldürmedi. Oha! Oha! Ayı oğlu ayı. Onun...
Oha mı?
Adam ne yaptı biliyor musun ya?
Ne yaptı kardeşim be?
Sen olsan kesin söverdin.
<laughs> Ne yaptı?
Adam vuruyor ama ritimli bir şekilde vuruyor. Tut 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 dedi.
Ha.
Sonra ben ne oluyor dedim, ekranda yamuluyor tabii.
<laughs> Hedef.
Sonra dedim ne oluyor zamana koyayım. Kendinize çeki düzen verin. Allah.
Yalnız gel birbirimize booster basalım ya.
Neredesin?
Gelsene. Buradayım.
Al sana booster.
Gel gel. Abi şş, şş, şş.
Anam silahımı yere atmışım gerizekalı gibi.
Dikkatli ol, geliyorlar. Geliyorlar.
Dur. Allah şarjör boş ya.
Boşalmış mı? Şarjör.
Ha. Bu ağır ağır ya. Geç boşalıyor bu.
Ha. Gel bakayım booster pack basayım da bir.
Sus lan. Ne bas?
Ya yanlış bir şey bastım gene, Allah kahretmesin.
Ben de basayım dur.
Bas çabuk. Sonra yerdeki booster pack'i alalım.
Benim sana giderse döverim.
Yalnız bize basıyorlar.
Allah! İkimiz de aynı şeyi.
İkimize de aynısı gelmiş. <laughs>
Ben taramalı ya çok sekmesin diye onu bas. Nasıl, iyi mi?
İyi. Güzel. Yerdeki booster pack'i de al da. Abi. Ne yapıyor bu herif ya?
Booster pek işe yaramıyor ya. Booster pek işe yaramıyor. Nasıl?
Hiçbir şey anlamadım şu an.
Ya booster pack diyorsun ya.
Ha?
Ben de booster. <laughs> Ben booster pek işe yaramıyor diyorum. Pek işe yaramıyor.
Oo!
Bugün.
<gasps>
Ne yapıyorsun lan? Arkada yine maç kısmı.
Hayır.
Aa, yürü o zaman.
Anladım. İbret alındı %100.
Çocuk Skype'da konuşuyoruz, arkadan sesler geliyor. Ne oluyor dedim ya. <laughs>
Şey ya. Şirinler izliyordum da arkadaşlar.
Ben de ha, Şirinlerin şey videoları var ya, onlardan izliyordu galiba, bilmiyorum.
<laughs> Aynen.
Ben 5 dakikaya geliyorum dedi. <laughs> 5 dakika bir de yani, düşünün. O kadar erken bitiyor filmi.
Lan yuh artık ya. Ben hiç öyle bir şey hatırlamıyorum kardeşim.
<laughs> Hayır hayır öyle. <laughs> Asist yazdı ayrıca. Senin iyice şey yapmanın zamanı geldi.
Haha kapı.
Dışlamanın. T'ye bas lan.
Sana T'ye bastım bu.
T.
Boşa gitti. Allah kahretmesin ya. Neredesin?
Nerede?
Merhaba. Merhaba.
Bana aşı ver, bana aşı ver.
Oh. Oh sana aşı. <laughs> Bunu bile ben aldım onu. <laughs> Ha, patlayıcı bul diyor zaten. Buna gerek yokmuş.
Aşağı düştü. Aşağı düştü. Patlayıcı mı? Aha burada öküz.
Yukarı düşecek halim yoktu değil mi? Aşağı düşün dedin ya.
Evet.
Yukarı düşecek halim yoktu.
Sen dalanın.
<laughs> Aşağı gelsin de kardeşim, şuraya koyacaksın.
Allah araya şeyden çıktım.
Ya iyi ben koydum.
Ha. Koyabiliyorsun niye ben?
Oha içeride zenci kaptan var. O kızı önden yolluyoruz hacı. Çok iyi bir fikir. Barış elçileri önden gitmeli.
Sex of shit dedi.
<laughs> Bu motoru bozuk kaptan galiba.
<laughs> Got them mine.
Aynen, aynen motoru bozmuş yatıyor.
<laughs> Arkadaş ishal olmuş.
<laughs>
Şimdi gerekli basur tedavisini de <laughs> Alperen uygulayacak.
Yok hacı, kıza uygulatırız. Sıvar bir kolunu.
Boşuna mı tıp okuyorsun lan, uygula hadi. <laughs>
<laughs> Oğlum daha okumuyorum. Daha neyini öğrendim? <laughs> Adam beni urolog yaptı ya.
Evet.
Urolog.
Ah.
Parayı alacağız. Para benim. Ya çekil.
Para benim. Onunu aldım. Aldım.
Nasıl yaparsın bunu?
Money money money. Na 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 na.
We don't have money, money. Şey diyor. We're paying tonight.
Money money money.
Vay kardeşlik worken money niye?
Biliyor muydun? O şarkıyı koymuşlar. Sonra da <laughs> şeyi koymuşlar.
Hı. Neyi?
Neyse ya. Çok karıştırdım. Bir tane Vine ya.
Ha tamamdır, şey bana şey yapınca atama bitince.
Tosun bu, tosun tosun.
Of of of, kaç metreden headshot.
İşaretledim yine asist yazdı şerefsiz.
Ha. Ben işaretlemiyorum, sen fark edip öldürme diye.
İyi bok diyor.
<laughs> Şaka şaka. Öyle şey yapar mıyım hiç?
Oha, sağda panayır var. Gel.
<laughs> Dur ben arkalarından mı yaklaşsam?
La gerizekalı dibine geldi biri, arkandan dolanıyor senin.
Ciddi mi? Evet. Ne oldu? <laughs> Panayır'a var dediler, geldik Panayır'a. Panama sahillerinde.
Bak dala ya. Çocuk yapma bak, yapma dedim.
Ne oldu?
Anlıyor musun? Oyun oynayasın falan gelmiyor. Böyle Panama sahili ne alaka panayırla. Sen ne biçim bir insansın ya? Bana onu söyle. Allah Allah.
<laughs>
Ben komik bir şey de bulamıyorum, tamam mı?
Keşke facecam olsaydı. <laughs> Sinaners gibi ağzım açık kaldı. <laughs>
Ağzın açık kalırsa öyle
Sinek kaçar. Ayrıca şey diyecektim ben.
ya da ha.
Panama sahillerinde teröristler bizi öpüyor dediğinde gidip onu teröristlerin elinden aldım.
Abi beni öptüler dediğinde.
Geldim ben de öptüm.
Misafir baş üstü. <laughs>
<laughs>
Misafir burada.
Safir mi?
Ha.
Yalnız burada <laughs> ne yapmaya çalışıyoruz?
Ha.
Aa buldum.
Ya bizim <laughs> open the sea gate.